Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bir tane havalı tüfek tanıtacağım. Ee, bu Retay'ın yirmi iki kalibre bir havalı tüfeği. Küçük boy. Şöyle. Bu videoya kaç like gelsin? otuz like gelirse eğer ee, atış videosu da gelecek. İşte ondan sonra öyle devam edeceğiz. Hatta dürbün de alabilirim. Belli olmaz yani. Şöyle göstereyim. Emniyet var şu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle nişancısı. Ama şu ucu kırıldı, böyle kapalı olacaktı. Kuzenim düşürdü. Şöyle vuruyorsunuz. Aç. Kapat. Emniyet otomatik olarak açılıyor. Sıktığımız zaman gördüğünüz gibi olmuyor. Ateş edemiyorsunuz. Şöyle sıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle işte. Böyle bir silah. yirmi iki kalibre beş buçuk milimetre atıyor. Güzel bir silah, tavsiye ederim herkese. Görüşürüz.